Herkese merhaba dostlar. Bugünkü videomuzda piyasada görüp görebileceğiniz en fiyat performans üç yüz altmış milim radyatöre sahip bir sıvı soğutucu inceleyeceğiz size. O da yanımda görmüş olduğunuz Cooler Master'ın Masterliquid üç yüz altmış L Core serisi. Yani üç yüz altmış milimlik sıvı soğutmalara baktığınız zaman kaliteli markalar arasındaki modeller genelde yedi bin, sekiz bin, on, on iki bin liraya kadar çıkıyor arkadaşlar. Ama bu ürün şu an beş bin T L'nin altında ve sunmuş olduğu soğutma performansını gördüğünüzde sizler bile hayran kalacaksınız. Şimdi ilk olarak kutusunu zaten görüyorsunuz. İçerik kısmına geldiğimizde ilk fanlardan başlayalım. üç yüz altmış milimlik bir sıvı soğutma olduğu için üç adet fan çıkıyor içinden ve bu fanlar yüz yirmi milim çapa sahip. Tasarımsal olarak baktığımızda Cooler Master'ın Cycle Flow fanlarına benziyor ama değil elbette. Çünkü Cycle Flow fanları iki bin R P M'lik bir dönüş hızına sahipken bu modelde altı yüz elli ile bin yedi yüz elli R P M'lik bir dönüş hızı mevcut. Maksimum ses seviyesi yirmi yedi desibel civarında, yani bin iki yüz elli bin üç yüz R P M üstünde biraz ses yapmaya başlıyor doğal olarak ki sıvı soğutma fanlarının hepsinde öyle. Hava akışı yaklaşık yetmiş üç G F M civarında ve statik basıncı ise bir nokta seksen altı milimetre H G O değerinde. Çok ahım şahım yüksek olduğunu söyleyemeyeceğim statik basıncın ama oldukça yeterli bir seviyede arkadaşlar. Ayrıca fanlardan iki adet kablo çıkıyor. Bir tanesi dört pinlik P W M fan hız kontrol kablosu. Diğeri ise üç pinli A R G B kablosu ki kutu içerisinde A R G B çoklayıcı kablo da çıkıyor. Bu sayede anakartınıza tüm fanların R G B kablosunu bağlayıp yazılımsal bir şekilde de kontrol edebiliyorsunuz. Fan özelliklerimiz bu şekildeydi. Tabii benim elimde siyah fanı görüyorsunuz. Yanımda beyaz kutusu var. Bu soğutucunun hem siyah hem de beyaz renk seçenekleri de mevcut piyasada. Şimdi geliyoruz uyumluluk noktasına. Bir poşet içerisinde Allah ne verdiyse koymuş adamlar. Yani tüm soketlere uyumlu braketlerden tutun da fan çoklayıcı, R G B çoklayıcı kablolar, termal macun, her şey var. Intel tarafında L G A bin yüz elli, bin yüz elli bir, hatta L G A bin yedi yüz, A M D tarafında A M üç, A M dört, A M beş tüm soketlere uygun ki adamlar kabak gibi kutu üstünde bile belirtmiş. Yani soket uyumluluğu oldukça güzel arkadaşlar. Piyasada bulunan en güncel işlemcilere dahi kullanabiliyorsunuz bu sıvı soğutucuyu. Şimdi geliyoruz radyatör ve pompa özelliklerine. Her zaman olduğu gibi yine alüminyum malzemeden bir radyatör mevcut. Toplamda on iki adet sıvı kanalı yer almış ve kanallar arasında ısı yayıcı kanatçıklar oldukça sık döşenmiş. Toplam uzunluğu otuz dokuz buçuk santim arkadaşlar. Özellikle üç yüz altmış milim sıvı soğutma alırken total uzunluğu baz alın. Yani otuz altı santim diye düşünmeyin. Radyatörlerin alt ve üst kısımlarında fazla çıkıntılar bulunuyor ve uzunluk ölçüsü değişebiliyor. Kasanıza takacağınız zaman üst tarafa üç tane yüz yirmi milim fan takabileceğiniz alan olabilir ama radyatör sığdıramayabilirsiniz. O yüzden ben toplam uzunluğu sizlere veriyorum ki kasalarınızda doğru ölçüm yapın diye. kırk santim genişlik olması lazım kasanızın üstünde. Yoksa üç yüz altmış milim sıvı soğutmaları kolay kolay takamazsınız. Kalınlığı ise bu soğutucunun yirmi yedi milim. Bu da standart bir seviye. Çoğu soğutucu da aynıdır. Boru yapısına geldiğimizde ise bu da standart otuz beş otuz altı santim civarında uzunluğa sahip. Boruların radyatöre birleştirildiği bölgelerde hareket imkanı var ama çok sıkı ve çok dikkatli olmanız lazım. Fakat burada hoşuma giden bir etken var. Boruları genelde hareket ettirdiğinizde parakort örgülü katmanlar deforme olabiliyor. Ama Cooler Master artık boruların üst kısmındaki katmanı tamamıyla P V C sleeve malzemeden üretmiş. Parakort bildiğiniz ayakkabı bağcığı gibi arkadaşlar, bez olduğunu düşünün. Veya ufacık tırnağınız takılsa bu borunun üstüne hemen oradan bir iplik çıkıyordu. Ve bu da insanın göz zevkini gerçekten bozuyordu ama Cooler Master sleeve örgü çoraplar ile bu sorunun da önüne geçmiş durumda. Geliyoruz pompa göbeğine. Boyut olarak çok ahım şahım büyük değil arkadaşlar. Yüksekliği nereden baksanız dört santim civarında. Üst gövdede Cooler Master logosu yer almış fakat Cooler Master'ın pompalarında özellikle izolasyon çok iyi oluyor ve bu sayede çok az ses çıkartıyor. Yani neredeyse sesini hiç duymuyorsunuz. yetmiş bin saat kullanım ömrüne sahip dört wattlık iki bin yedi yüz elli R P M hızında bir pompa da var iç kısmında. Borular pompanın sağ tarafında ve oldukça esnek hareket imkanı söz konusu. Bu da güzel artılarından biri oluyor. Alt yüzeyine geldiğimizde her zaman olduğu gibi bakır bir malzeme ve işlemci soketine değecek yüzeyin genişliği dört buçuk hatta beş santime yakın. S G A bin yedi yüz işlemcilerin de genişliğini düşünürseniz rahatlıkla tüm üst yüzeyini kaplayabilecek seviyede ki olması gereken de bu zaten arkadaşlar. Pompadan da yine iki tane kablo çıkıyor. Çok öyle ahım şahım kablo kirliliği de yok. Bunlardan biri üç pinli pompa hız kontrol kablosu. Diğeri ise beş voltluk A R G B kablosu. Pompanın üstünde sadece Cooler Master logosunda ışık var. Yani çok öyle ahım şahım bir R G B aydınlatma beklemeyin pompa göbeğinde. Şimdi geldik asıl merak edeceğiniz noktaya, sıvı soğutucumuzun soğutma performansı arkadaşlar. İlk olarak test sisteminden bahsedeyim. Ben M S I'nin Z yedi yüz doksan Carbon Wi-Fi anakartı üstüne Intel'in Core i yedi on dört bin yedi yüz K işlemcisini taktım. Ki bu işlemcinin sekiz tane performans ve on iki tane de verimlilik çekirdeği barındırdığını biliyorsunuz. Oldukça performanslı işlemcilerden biridir ve ısınan bir işlemcidir. Bellek olarak X P G'nin altı bin megahertzlik D D R beş otuz iki gigabayt modeli yer alıyor. Ekran kartta ise R T X dört bin yetmiş Ti suprim X mevcut. Sıvı soğutucuyu taktığımız kasa ise tabii ki de Cooler Master'ın T D beş yüz Mesh V iki modeli. Hem hava akışı noktasında yüksek güzel bir kasa ve ön tarafla üst tarafta üç yüz altmış mm radyatör desteği barındırıyor. Ben beyaz modelini kasaya taktım zaten. Yapmış olduğum stres testinde Intel'in Core i yedi on dört bin yedi yüz K işlemcisi iki yüz on iki yüz on beş wattlık T D P değerlerine ulaştı ve sıcaklığı ise seksen dokuz doksan dereceleri geçmedi. Mesela on dört bin dokuz yüz K yine yüz derece sıcaklıklara çıkabiliyor fakat termal throttle'a uğruyordu. Ama bizim burada dikkat edeceğimiz çekirdek frekanslarının throttle'a uğrayıp uğramadığı. Ki sizlerin de görebileceği gibi sekiz tane performans çekirdeği beş bin dört yüz seksen altı megahertzlerde, yani beş nokta beş gigahertz, ki bu işlemcinin performans çekirdeklerinin maksimum çıkabildiği değer beş nokta beş gigahertz'tir ki uzun stres testi altında throttle'a uğramıyor ve bu değerleri sağlıyor. on iki tane verimlilik çekirdeği ise dört bin iki yüz seksen dokuz megahertzlerin altına hiç gerilemedi, yani dört nokta üç gigahertz arkadaşlar. Bu da on dört bin yedi yüz K işlemcisinin verimlilik çekirdeklerindeki maksimum orandır arkadaşlar. O noktada Cooler Master'ın üç yüz altmış L Core sıvı soğutucusu gayet güzel bir soğutma performansı sağlıyor. Tabii şunu soracaksınız, abi peki fanlar çok ses yapıyor mu bu soğutmayı sağlarken? Tabii ki de yapıyor arkadaşlar. Son hızda dönüyor sonuçta stres testi altında. Yani bin yedi yüz elli R P M'lere çıkıyor fanlarınızı ki piyasadaki her soğutucu böyle üst seviye işlemcileri soğuturken Maksimum R P M'de çalışır. Ki çoğunuz işlemcileri yedi yirmi dört stres altında çalıştırmıyorsunuz. E bu sefer diyeceksiniz ki peki abi oyunlardaki soğutma performansı ne alemde? Hadi şimdi o kısmı göstereyim. Bakın oyunu ultra çözünürlükte ve iki K ayarlarda açtım. Sistemde zaten R T X dört bin yetmiş Ti vardı. Ve işlemcimiz yer yer elli beş, yer yer altmış iki altmış üç derecelere kadar çıktı. Daha da üstünü görmedim. Güç tüketimleri işlemcide yüz yüz on watt civarında seyrediyordu. Ve işlemcinin frekans değeri beş bin beş yüz yirmi sekiz megahertzlerin altına hiç düşmedi arkadaşlar. Oyunun sağlamış olduğu F P S değerini falan es geçiyorum. Biz burada soğutma performansına bakıyoruz zaten. Yani oyun boyunca ortalamasını aldığımız zaman sıcaklığın altmış derece seviyesinde olduğunu söyleyebilirim ki bu muazzam bir değer. Yani bu fiyat bandında alabileceğiniz en performanslı üç yüz altmış milim sıvı soğutmalardan biridir kendisi. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Sonuçta kullandığım kasa hava akışı olarak üst seviye bir kasa. Siz kalkıp daha hava akışı düşük bir kasada kullanırsanız alacağınız soğutma performansı değerleri değişebilir. Yani bu unsurları da göz önünde bulundurun diyorum ve başka söze gerek duymuyorum. Eğer bu bütçeye sahipseniz bence kaçırılmayacak bir sıvı soğutucu oluyor bu. Çünkü sunmuş olduğu soğutma performansı yedi, sekiz, on bin liralık soğutucularla rekabet edebilecek seviyede. Diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Cooler Master'ın Masterliquid üç yüz altmış L Core sıvı soğutucusunun tüm performans değerlerini gördünüz diyorum ve videoyu da burada sonlandırıyorum. Bir sonraki incelemede görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.